Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri,
Final okulları.
Merhaba sevgili çocuklar. Bir matematik dersinde yine birlikteyiz. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün çocuklar simetri konusunu işleyeceğiz. Ardından uzunluk ölçüleri konusuna da bir giriş yapacağız. Şimdi simetriyle başlayalım. Öncelikle simetri nedir? Bir cismin veya şeklin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüne biz simetri diyoruz. Bir şekli, nesneyi iki eş parçaya ayıran doğruya ya da katlama çizgisine de simetri doğrusu diyoruz. Şimdi çocuklar, biliyorum daha önceki yıldan hatırlıyorsunuz, çok kolaydı diyorsunuz, duyuyorum seslerinizi ama ben yine de hatırlatma amaçlı bir tekrar edeceğim. Karenin çocuklar kaç tane simetri doğrusu vardır diye düşünüyorum ve çizmeye başlıyorum. Kareyi çocuklar şöyle dikey bir simetri doğrusuyla iki eş parçaya bölebilirim. Simetri olup olmadığını nasıl anlayacağım? Katladığım zaman çocuklar uçlar üst üste gelmesi gerekiyor. Bu şekilde yapabilirim. Yatay şeklinde katlayabilirim. Evet, simetri doğrumu yatay çizdim. Katladığım zaman buradaki uç buraya, buradaki de buraya gelecek. İki tane oldu. Başka simetri doğrusu var mı diye düşünüyorum çocuklar. Karede evet, bir köşegenlerini çizdiğim zaman da bir simetri doğrusu oluşturabilirim. Buradan da katladığım zaman yine şu iki uç üst üste gelecektir. Diğer köşegenini de çiziyorum çocuklar. Şuradan da çizdiğim zaman evet yine şöyle katladığımda bu uçla şu uçla üst üste gelecektir. O halde ne diyoruz? Karenin 1, 2, 3, 4 tane simetri doğrusu var. Hemen dikdörtgene geçiyorum çocuklar. Dikdörtgende aynı şekilde dikey bir doğruyla ikiye bölebilirim. Şu çocuklar simetri doğrusu, bu çok önemlidir simetrik şekillerde. Çünkü şekilleri tamamlarken ona dikkat edeceğiz. Şuradan katladığım zaman çocuklar şu köşelerin üst üste geldiğini göreceğim. Bu birincisi. Devam ediyorum. Bir de yatay simetri doğrusu çizdim. Buradan da katladığım zaman şu uçların üst üste geldiğini göreceksiniz. Şimdi daireye geldiğimiz zaman çocuklar durum farklı. Daireye yatay, dikey, şu şekilde şöyle çok fazla simetri doğrusu çizebilirim. Diyoruz ki dairenin sayılamayacak kadar çok simetri doğrusu vardır. Bu bilgiyi unutmuyoruz çocuklar. Alfabemizdeki bazı harfleri de yine simetri doğrusu çizerek iki eş parçaya bölebilirim. Şöyle M harfiyle başlıyorum çocuklar. M harfine şöyle ortadan bir simetri doğrusu çizdiğim zaman katladığımda şu iki uç üst üste gelecektir.
M harfinde çocuklar yatay çizemiyorum. Eşit iki parça elde edemiyorum. A harfine bakıyorum. A harfinde yine çocuklar şöyle dikey bir simetri doğrusuyla ikiye bölüp katladığım zaman uçların, çizgilerin üst üste geldiğini göreceğim. Yine A harfinde bir tane simetri doğrusu var. H harfine geldiğim zaman çocuklar bir dikey bölebilirim. Katlarım şu şekilde. Şöyle de bölebilirim çocuklar. Yine çok düzgün çizemedim ama eminim siz daha güzel çizeceksiniz. Şuradan da katladığımız zaman şu uçların üst üste geldiğini göreceğiz. O zaman H harfinde iki tane simetri doğrusu var. T harfine baktığımız zaman çocuklar şöyle yukarıdan aşağı doğru dikey bir simetri doğrusu çiziyorum. Evet, buradan katladığım zaman yine uçlar üst üste gelecek. Bir diğer harfimiz U harfi çocuklar. Bunu da yine aynı şekilde dikey bir simetri doğrusuyla ikiye böldüğüm zaman uçlar üst üste gelecektir. Tabii ki çocuklar sadece bunlar değil, başka harflerimiz de var böyle simetri doğrusuyla ikiye bölebileceğimiz. Ama ben şimdilik sadece bu kadar örneği veriyorum. Sizler daha fazlasını eminim ki yapacaksınız. Şimdi çocuklar final kitaplarımızdan etkinliklerimizle devam edelim. Evet çocuklar, kitabımızdaki etkinliklerle devam ediyoruz. Aşağıda katlama çizgileri yani simetri doğruları verilen şekillerin diğer yarılarını çizip uygun renklerde boyayınız demiş. Şimdi çocuklar ben çizerken neye dikkat etmeniz gerekir onu söyleyeceğim. Bir şekli ben yapmışım, diğerlerini sizin yapmanızı isteyeceğim. Çocuklar simetri doğrusu çok önemlidir çünkü şekli tamamlarken simetri doğrusuna bakıyorum. Simetri doğrusunun hemen yanında. Bakın çocuklar şu taraftan 1, 2, 3 kare yeşil gitmiş. Simetri doğrusundan uzaklaşarak, ben de uzaklaşarak 1, 2, 3 tane yeşil kare gidiyorum. Aynı şekilde çocuklar bakıyorum hemen yanında bir tane yeşil. Ben de bu tarafa bir yeşil kare ilerliyorum. Hemen yanında bir tane kırmızı karemiz var. Bir kırmızı. Yanına 1, 2, 3 tane kare. Yalnız dikkat edin simetri doğrusundan uzaklaşıyor. Ben de uzaklaşıyorum diğer yöne doğru. 1, 2, 3 tane karemi çizdim. Devam ediyorum. Hemen alta bakıyorum çocuklar. Simetri doğrusundan yine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare uzaklaşarak gitmiş. Ben de uzaklaşıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kareyi yeşile boyuyorum. Hemen bir alt sıraya geçiyorum. Bakın çocuklar 1, 2, 3 tane yeşil var. Simetri doğrusundan uzaklaşarak ben de 1, 2, 3 tane yeşil kare yapıyorum. Hemen yanına bir kırmızı, uzaklaşmaya devam ediyorum simetri doğrusundan. Ben de diğer tarafta uzaklaşıyorum. Bir kırmızı kare yaptım. Hemen yanına 2 kare yeşil. Devam ediyorum. 2 kare yeşille bu tarafa gidiyorum.
Bir alt sıraya geçiyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5 tane yeşil kare var. Yine simetri doğrusundan uzaklaşarak. Ben de ters yönde gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yeşil kareyi tamamlıyorum. Hemen en sonunda kırmızı bir elma kare şeklinde. Evet, elmamı yapıyorum. Geçiyorum bir sonra 1, 2, 3 tane kare. 1, 2, 3 tane kare uzaklaşıyor. Ben de uzaklaşıyorum. Kırmızı bir elma, kırmızı bir elma. 2 tane daha uzaklaşıyor. Ben de 2 tane daha uzaklaşıyorum. Hemen alt sıraya bakıyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeşil kare. Hemen simetri doğrusunun yanından başlıyorum. Eğer çocuklar bir tane boşluk bırakmış olsaydı bu tarafta ben de bir tane boşluk bırakıp o şekilde sayacaktım. Ama hiç boşluk olmadığı için ben de aynı şekilde sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Devam ediyorum. Hemen bir alt sırada hemen simetri doğrusunun yanında bir kare yeşil var. Ben de bir kare yeşil yapıyorum. Yanında elmamız bir kare kırmızı. Onu da yapıyorum. 1, 2, 3 tane uzaklaşıyorum. 1, 2, 3 tane uzaklaştım. Son sıraya geldiğim zaman çocuklar 1, 2, 3 tane yeşil simetri doğrusunun yanında ben de 1, 2, 3 tane yeşil kare yapıyorum. Şurada çocuklar simetri doğrusunun yanında ağacın kökü olan yer var. Ne var? Hemen simetri doğrusunun yanında aşağı doğru 1, 2, 3, 4 tane kare var. Ben de 1, 2, 3, 4 tane kareyi çizip birleştirip ağacımı tamamlıyorum. Şimdi çocuklar hemen devam ediyorum. Bir sonraki şekil. Çocuklar şunu yapmadım. Artık neye dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Karelere, noktalara dikkat ederek şeklimizi çizmeye devam edeceğiz. Burada dikey bir simetri doğrusu vardı. Burada ise biraz daha farklı. Burada da yatay var. Şöyle düşünüyorum çocuklar. Şu simetri doğrusunda bu şekli katlandığını, yani şunun bu tarafa doğru geldiğini düşünüyorum. Şöyle şu doğrudan katlandığımı, simetri doğrusundan katlandığını. Yani bir nevi böyle sanki denize gölgesi vurmuş, bazen resimlerde görüyoruz, onun gibi. Hemen bir sıra mavi var çocuklar. Ben de şu simetri doğrusunun yanını boydan boya bir sıra mavi yaptım. Daha sonra yine kareleri takip ederek aşağı doğru çizerek şeklimi tamamladım. Diğerlerini çocuklar sizin yapmanızı istiyorum. Evet, yine aynı şekilde simetri ile ilgili alıştırmalarımız devam ediyor. Aşağıdaki sevimli canavarların simetrik diğer yarılarını da çizerek uygun renklerde boyayınız diyor. Bir tanesini sadece çocuklar ben yapacağım. Eminim sizler çok keyif alarak yapacaksınız bu etkinliği zaten. Şimdi çocuklar bakıyorum, simetri doğrusu şurası.
Şuna dikkat ederek resmi tamamlayacağım. Hemen yanında bir üçgen var. Ben de hemen yanına bir üçgen yapıyorum ve göz bebeğini de ekliyorum. Şimdi dudağının yarısı var. Bakın şöyle bir gitmiş. Ben de aynı şekilde böyle bir eğik giderekten devam ediyorum. Ne kadar da kötü çizdim. <laughs> Bundan sonrakileri çocuklar siz kendiniz eminim keyifle bu etkinliği tamamlayacaksınız. Devam ediyorum. Evet çocuklar, şimdi alıştırmalar, ünite değerlendirmemizle devam ediyoruz. Hatırlarsanız geometrik cisimleri açılımlarını yine ben anlatmıştım size. Şimdi onları da bir hatırlamış olacağız ve ondan sonra uzunluk ölçüleri yeni konusuna geçeceğiz. Şimdi yanda yüzey açılımı verilen geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Açılmış haline bakıyorum çocuklar. Hemen hatırladınız bunun bir koni olduğunu, değil mi? Evet, bir tane silindir yüzeyi var. Evet, cevabımız B şıkkı. Geçiyorum. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin dikdörtgensel yüzey sayısı diğerlerinden fazladır? Hemen hatırlıyorum konuyu çocuklar. Dikdörtgenler prizmasıyla kare prizmanın özelliklerini hatırlıyorum. Bunlar neydi? 8 tane köşeleri vardı, değil mi? 6 tane yüzeyleri vardı. 12 tane ayrıtı vardı. Oysa üçgen prizma onlardan farklıydı. Bunun yüz sayısı daha azdı çocuklar, değil mi? O yüzden dikdörtgensel yüzey sayısı diğerlerinden daha az olan üçgen prizma. Devam ediyorum. İki dairesel bir dikdörtgensel yüzey ile aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisi elde edilir? Hemen açılımını hatırlıyoruz. Bir dikdörtgen vardı çocuklar. Yukarıda ve altında birer daire vardı. Bunları kapattığımız zaman ne elde ediyorduk? Silindir, değil mi? Dördüncü sorumuz. Kare çizmek isteyen bir kişi aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisini kullanamaz? Hemen bakıyorum. Dikdörtgenler prizmasını düşünüyorum. Kibrit kutusundan dikdörtgenler prizmasının bütün yüzeyleri dikdörtgen şeklindeydi. Küpü düşünüyorum. Küpün bütün yüzeyleri kare şeklindeydi. Kare prizmayı düşünüyorum. Kare prizmanın alt ve üstteki yüzeyi kareydi. Yandakiler dikdörtgendi. Hangisiyle kare çizemem? Tabii ki dikdörtgenler prizmasıyla. Çünkü bunda hiç kare şekli yok. Devam edelim. Evet. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı şekiller kenar sayılarına göre isimlendirilir. Evet çocuklar, isim verirken kenarlarını sayıyorduk. Hatta genin kenar demek olduğunu söylemiştik. 6 tane kenarı varsa 6 gen, 6 kenar değil mi? Oradan hatırlıyorum. O yüzden bu doğru. Karenin birbiriyle aynı uzunlukta 4 kenarı vardır. Evet, karenin 4 kenarı da eşittir. Yoksa kare olmaz zaten. C şıkkı dikdörtgenin köşegenleri farklı uzunluktadır. Hayır çocuklar, dikdörtgenin köşegenleri eşit uzunluktadır. O yüzden C şıkkı yanlış diyorum.
Aşağıdakilerden hangisi bir ışın modeli değildir? Hemen çocuklar ışını hatırlıyorum. Başlangıç noktası belli ama diğer uçtan istediğimiz kadar uzatabildiğimiz çizgilerdi. Ve uzatıldığını göstermek için de biz ok koyuyorduk bir ucuna. Şimdi bakıyorum. Kalemin evet bir ucu açık kalemi biz ışına örnek vermiştik. Ok evet bir ucu ucundaki şekle bakarak da diyorum ki evet bunu da ben ışın model olarak kabul edebilirim. Ama burada açılmamış bir kaleme benziyor, bir rulo. Bunun iki tarafı da sınırlı olduğu için çocuklar bu doğru parçasıydı. Bu ışın değil. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kağıt üzerinde kalemle yapılan benek ve vücudumuzdaki benler nokta örnekleridir. Evet çocuklar bu örnekleri vermiştik. Hatırlıyoruz değil mi? Evet bunlar nokta örneği. Nokta çeşitli büyüklüklerde olabilir. Evet kalemim ince uçluysa ince bir nokta, daha kalın bir kalem kullanıyorsam daha büyük bir nokta elde edebilirim. Bu da doğru. Noktanın uzunluğu, alanı, hacmi vardır. Özellikle bunu belirtmiştik. Unutmayın demiştik. Bu çok önemli bir özellik. Noktanın alanı, hacmi yoktur. Dolayısıyla ölçülemez demiştik. Bir sonraki sorumuz, yandaki geometrik şeklin kaç numaralı köşesi yanlış isimlendirilmiştir? Çocuklar biz şekilleri isimlendirilirken büyük harflerin kullanıldığını öğrenmiştik. Bakıyorum şu 4 numaralı noktayı ne yapmış? Küçük harfle isimlendirmiş. Yanlıştır. Bunun büyük D olması gerekiyordu. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. Devam ediyoruz. Yukarıdaki süslemede aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Hemen bakıyorum. Kare var, üçgenler var, dikdörtgen, kare, üçgenler, dikdörtgen. Hangisi kullanılmamış? Kare, evet var. Üçgen, evet var. Çember, hayır, çember yok. Yanlış olan C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi simetrik bir harftir? Dersin başında çocuklar bazı harfleri yazmıştık. Onlardan birisi de A harfiydi. Dikey bir simetri doğrusuyla iki eş parçaya bölebiliyordum. A harfi simetrik bir harftir. Z harfi ve F harfi için bu kural geçerli değil. Şimdi 11. soru çocuklar birazcık daha farklı. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Yandaki geometrik şeklin simetrik diğer yarısı aşağıdakilerden hangisidir? İlk etapta baktığım zaman hepsi aynı gibi görünüyor. Fakat burada çocuklar dikkat etmem gereken şey renkler. Hemen bakıyorum. Kırmızı. O zaman bunu şöyle çevirdiğim zaman şuranın da kırmızı olması lazım değil mi? Kırmızı kahverengi. Bakıyorum kırmızı kahverengi değil. Kırmızı kahverengi. Evet bu oldu. Bu da değil. Cevabı buldum ama yine de ben açıklamaya devam etmek istiyorum. İkinci şeklim yeşil mavi olacak. Bakıyorum çocuklar yeşil mavi. Ve en son şöyle katladığımı düşünüyorum bu tarafa doğru. Mor kahverengi. Mor kahverengi. Evet cevabımız B şıkkı.
Yandaki geometrik şeklin kaç tane simetri ekseni vardır? Çocuklar, ortada bir tane kare var. Bakın şöyle çizebilirim. Katladığım zaman uçlar üst üste gelecek. Şöyle çizebilirim. Evet. Şöyle çizebilirim. Şöyle de çizebilirim. Yani bunun kaç tane simetri doğrusu var? 4 tane çocuklar simetri doğrusu var. Evet çocuklar, şimdi geldik uzunluk ölçüleri. Uzunlukları ölçme. Şimdi çocuklar, konuya başlamadan önce ben size standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Standart olmayan uzunluk ölçme birimlerini hatırlıyorsunuz. Bunu bir nesnenin kullanarak veya vücudumuzdaki bazı organları kullanarak yapıyorduk. Mesela nesne olarak dediğimde ne? Bir yaprakla bazı yerleri ölçebilirim. Kalemimle ölçebilirim. Vücudumu kullanarak çocuklar neler vardı? Karış. Şu iki parmağımın arasında kalan mesafe karıştı. Parmak şu genişliği kadar olan yer, küçük olan uzunlukları parmağımla ölçüyordum. Buna da parmak diyordum. Kulacım vardı çocuklar. İki en uçtaki parmaklarımın arasında kalan boşluk. Adım var çocuklar. Adım normal yürüdüğüm zaman baş parmağımla öndeki ayağımın baş parmağıyla arkadaki ayağımın arasında kalan açıklığa adım diyorduk. Bir de ayak vardı çocuklar. Ayağımızın parmak ucuyla topuğumuz arasında kalan uzunluğa da biz ne diyoruz? Ayak diyoruz. Şimdi bunlar çocuklar standart olmayan ölçü birimleri. Yani bunu kullandığımız zaman doğru değil. Neden? Çünkü kişiden kişiye değişir. İşte çok uzun boylu olan birinin adımları daha büyük olacaktır. Kolları daha uzun olan birinin kulacı daha fazla büyük olacaktır, değil mi? O yüzden bu ya da işte bir çocukla bir yetişkinin aynı olmayacaktır. Dolayısıyla doğru bir ölçüm değil. Zaten o yüzden standart olmayan diyoruz. Şimdi burada da çocuklar bir yaprak modelimiz var. Diyor ki bir büyüğünüz yardımıyla bir yaprak bulun. Bu yaprağın yandaki resimde gösterilen uzunluğu için 1 metre, yarım metre, 10 santimetre ve 5 santimetre uzunluklarında uygun olanını kullanarak aşağıdaki varlıkların gösterilen kısımlarının boylarını ölçün, ölçüm sonuçlarınızı yazın demiş. Şimdi çocuklar şu yaprağın boyu ben ölçmüştüm kitaptan 5 santimetre. Bir yaprağın boyu 5 santimetre. Şimdi ben kalemimi yaprakla ölçmeye kalktığım zaman, koyduğum zaman iki yaprak ya da işte kalemin uzunluğu farklıysa farklı olabilir çocuklar. Daha sonra eğer bir yapraksa, bir yaprağın da 5 santimetre olduğunu bulmuştum.
1 çarpı 5, bir tane 5, yani bir tane yaprak ne yapar? 5 santimetre yapar. Kitabınızın boyu, yastığınızın boyu, sandalyenizin boyu, bunun da sizin evde yaptığınız metreyle, santimetreyle ölçmenizi isteyip sizin doldurmanızı istiyorum. Evet, aynı şekilde çocuklar burada da bir adım bir kulaç demiş. Eğer bunları bir metre, yarım metreye benzetmek istersek çocuklar, kulacı metre, adımımı yarım metre kabul edebilirim. Bu şekilde zaten bunlar standart olmayan ölçme birimleri çocuklar. Odanızın uzun kenarını siz kendiniz adımınız veya kulacınızla ölçün. Evinizin salonunuzun duvarının uzunluğu yine aynı şekilde. Dediğim gibi çocuklar, eğer bunu kulaçla ölçüyorsanız her bir kulacınızı 1 metre kabul ederek yazacaksınız. Okul kapımızın, sınıfımızın maalesef okullarımız açık olmadığı için bu etkinliği yapamıyoruz. Yatak çarşafınızın uzun kenarını yine sizlerden ölçüp ölçüm sonuçlarınızı kitabınıza yazmanızı istiyorum. Evet, şimdi diğer kitabımızla, pekiştirme kitabımızla devam edelim. Evet, yine simetri doğrularına göre diğer yarılarını çizin diyor. Yine çocuklar bir tane ben örnek yapacağım. Diğerlerini sizin yapmanızı isteyeceğim. Burada da noktaları kullanıyoruz çocuklar. Şimdi simetri doğrusu şu. Şuna dikkat ediyorum öncelikle. Başlıyorum. Buradan bir nokta gitmiş. Ben de bir nokta gidiyorum. Şöyle işaretliyorum nereye geldim görmek için. Bir aşağı gitmiş. Ben de bir nokta aşağı gidiyorum. Bir nokta yana kaymış, simetri doğrusundan uzaklaşmış çocuklar. Ben de bir tane uzaklaşıyorum. Bir aşağı inmiş, ben de bir tane aşağı iniyorum. Bir nokta yine uzaklaşmış, ben de uzaklaşıyorum. Bir, iki nokta aşağı inmiş, ben de bir, iki nokta iniyorum. Bir nokta daha çocuklar dışarı kaymış, ben de bir nokta kayıyorum. Bir, iki nokta aşağı inmiş, bir, iki nokta aşağı iniyorum. Bir nokta simetri doğrusuna doğru yaklaşmış. Ben de bir tane yaklaşıyorum. Bir aşağı inmiş. Ben de bir aşağı iniyorum bir nokta kadar. Bir, iki nokta yaklaştırıyor. Bir, iki nokta ben de yaklaşıyorum simetri doğrusuna. Bir aşağı inmiş. Ben de iniyorum. Simetri doğrusuyla birleşiyor. Ben de birleştiriyorum. Evet çocuklar, noktaları takip ederek çok daha kolay tamamlayabileceksiniz. Dediğim gibi bazıları yatay, bazıları dikey simetri doğrularıyla ayrılmış. Yine aynı şekilde çocuklar şu simetri doğrusunu takip ederek diğer şekilleri de sizin tamamlamanızı istiyorum.
Evet, şimdi öğrendiklerimizi test edelim. Aşağıdakilerden hangisi yandaki şeklin simetrik diğer yarısıdır? Şimdi çocuklar yine burada neye dikkat ediyorum? Simetri doğrusuna dikkat ediyorum. Şu simetri doğrusuna. Şu parçaları şurada tamam eklediğimi hayal ediyorum. Ya da şurada şunu katladığım zaman şöyle katladığımda düşünün çocuklar. En yakın turuncuysa turuncu burada olacak. Bir sonraki karede mavi olacak. Bir sonrakinde yeşil, bir sonrakinde turuncu. Ay pardon, mor olacak. Şimdi bakıyorum en yakınında çocuklar turuncu var. O zaman en üstü turuncu olan şekle bakacağım. Bakıyorum. Evet, bunun en üstü turuncu. Bir sonra bakın şöyle turuncuyu yaptım. Bir sonra mavilerin gelmesi lazım. Bakıyorum burada maviler. Bir sonra yeşilin gelmesi lazım. Evet, yeşil. En sonda morlarla tamamlıyorum. Yani şu şekli çocuklar şurada hayal edin, kapattığınız zaman ya da bunu aşağı indirdiğiniz zaman renkler birbiriyle örtüşecek, üst üste gelecektir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Evet, yandaki kelime simetri aynasıyla okunduğunda aşağıdaki kelimelerden hangisi oluşur? Şimdi çocuklar, simetri doğrum burada. Bakıyorum ben. Simetri doğrusundan şunu şöyle katladığımı düşünüyorum çocuklar. Bakın, simetri doğrusundan uzaklaşarak şöyle bir eğik bir şeyim var, çizgim var. Ben de çiziyorum bir tane şöyle simetri doğrusundan uzaklaşarak. Sonra aşağı düz inmiş. Ben de aşağı iniyorum. Evet, katladığım zaman üst üste gelecektir çocuklar bu. Şimdi şu harfe bakıyorum. Yine şöyle katladığımı düşünüyorum. Bakın şöyle uzaklaşarak yukarı doğru gitmiş. Ben de uzaklaşıyorum ve yukarı doğru gidiyorum. Bir üsttekinin yine aynısı. Eğik bir çizgi. Ben de eğik çiziyorum. Aşağı, dikey bir çizgi. Ben de aşağı iniyorum. Evet. Hangi kelime oluştu? Mum, değil mi çocuklar? Evet. Devam edelim. Yandaki şekil verilen simetri doğrusuna göre tamamlandığında aşağıdaki şekillerden hangisi oluşur? Bu tür şekillerde çocuklar gerçekten hepsi birbirinin aynısıymış gibi görünür. Burada dikkat etmem gereken şey renkler. Hemen şöyle bakıyorum çünkü hepsinde üçgen var. Şunu şöyle üçgeni tamamladığımı düşünüyorum çocuklar. Şurası mavi olduğu için bunun da mavi olması lazım. Bakıyorum bunların da mavi, bu da mavi, bunun pembe. Eledim bunu. Devam ediyorum.
Üstten şöyle tamamlıyorum. Şurası pembe. Bakıyorum bunun pembe. Bu da pembe. Eleyemedim. Devam ediyorum. Şunu tamamladığımı. Evet. Şöyle yeşil olması lazım. En içteki halka. Bakıyorum bunun yeşil, bunun pembe. O halde bu da değil. Cevabımız A şıkkı. Evet sevgili çocuklar. Bu dersimizde simetri ve uzunluk ölçü birimlerine giriş yaptık. Uzunluk ölçü birimleriyle ilgili çocuklar şunu da söyleyelim. Biz metreyle büyük uzunlukları evet metreyle ölçüyoruz. Boyumuzu mesela metreyle ölçebiliriz. Tahtamızın boyunu metreyle ölçebiliriz. Duvarımızı metreyle ölçebiliriz. Ya da evinizin koridorunu metreyle ölçebilirsiniz. Ama çocuklar bir de küçük uzunluklar var. Mesela kalemimin boyunu metreyle ölçemem. Silgimin boyunu metreyle ölçemem, değil mi? Ya da bir ataşın boyunu düşünün. Kalem tıraş minicik değil mi? Onları ölçemem. Bunları neyle ölçüyoruz çocuklar? Bunları santimetreyle ölçüyoruz. Uzunluk ölçü birimi çocuklar metre. Metrede sıfırdan 100'e kadar sayılar yan yana var. Her iki rakamın arasında çocuklar biz 1 santimetre diyoruz. Sizlere ödev vermiştim. Zaten evde hazırlamıştınız. 1 metrelik şerit metrelerinizi hazırlamıştınız. Orada sıfırdan 100'e kadar devam ettiğini görmüştünüz. Her iki sayının arasını tekrar söylüyorum 1 santimetre olduğunu da öğrenmiştiniz. Bana sizler söylemiştiniz, göndermiştiniz yaptığınız metrelerin şekil resimlerini. O halde diyoruz ki çok büyük olan mesafeleri biz metreyle ölçüyoruz. Küçük olanları da santimetreyle ölçüyoruz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.
Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri.
Final okulları.